Türküye konu olan Al Fadime, Emirdağ'ın Sağırlık köyündendir. Ve Efe Kadir isimli bir gençle birbirlerini delicesine severler. Bizim Efe Kadir her delikanlının yaptığı gibi kendi ailesini Al Fadime'nin ailesine istettirmeye gönderir. Tabi gönderir göndermesine de selvi boylu köyün en güzel kızı Al Fadime'yi bizim gariban Efe Kadir'e layık görmezler. Hani serdede delikanlılık var ya, ben der sevdiğim kadını alırım, Al Fadime ile konuşur, anlaşıp kaçarlar. Fadime'nin ailesi geniştir, büyüktür. Dayıları da kabadayıdır, sözü geçer, köyün ileri gelenlerindendir. Kısa ve sıkı bir takip sonucu Emirdağ merkezde Al Fadime ile bizim Efe Kadir'i yakalatırlar. Tabi Al Fadime'nin yaşı küçük, ailesine teslim edilir. Efe Kadir de parmaklıklar ardına gönderilir. Tabi köy yeri, Al Fadime ailesinin de baskısıyla kendi köyündeki Kara Musa isimli biriyle evlendirilir. Kara haber bu tez duyulur. Parmaklıklar ardındaki Efe Kadir bu olayı duyunca kendi kaderine küser, bir daha kimseyle konuşmaz. 9 ay sonra kendi köyüne geri döner ve duyduğu haber doğrudur. Al Fadime gerçekten de Kara Musa ile evlenmiştir. Bu hazin aşk hikayesi de böylece söner gider. İşte bana da bu hikayeyi sizlere anlatmak düşer.